Merhaba teknoloji tutkunları. Bugünkü video konumuz PlayStation dördün Gamepad ile alakalı olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu ürün bir hayli kirlenmiş, deforme olmuş. Joysticklerini değiştireceğiz. Bunun dışında tuşlarda da ufak tefek sıkıntılar var. Fakat düzgün bir şekilde temizledikten sonra bu sıkıntıların da ortadan kalkacağını düşünüyorum. Gamepad'in arkasında bulunan dört vidayı çıkararak işe başlıyoruz. Bir spatula yardımıyla kenarlarından biraz kanırtıyoruz ve cihazı açıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, bir flexi kablo var. Bu flexi kabloyu düzgün bir şekilde çıkartıyoruz. Bataryasını çıkartıyoruz. Bataryayı tutan plastik aksanını çıkartıyoruz. Burada dokunmatik panelini çıkartıyoruz. Bunun bir adı varsa farklı bir adı bilmiyorum. Ve burada görmüş olduğunuz bütün parçaları irili ufaklı çıkartıyoruz. Bu kısımları değiştireceğiz çünkü bu plastikler bir hayli zarar görmüş durumda. L bir, L iki, R bir, R iki tuşlarını çıkartıyoruz. Şu an dostlar görmüş olduğunuz bütün plastik ve lastik yüzeyleri yıkıyoruz. Ancak o şekilde temizleyebiliriz. Bunları temizlerken de yıkarken de belki ben bulaşık deterjanı ile yıkadım. Siz de benzer bir şeyle yıkayabilirsiniz. Bunun dışında öncelikle elektronik kısımlar için bir fırçayla temizliyoruz. Daha sonrasında yağsız olmak kaydıyla elektronik yüzey spreyi, alkol ya da buna benzer farklı şeylerle temizlik yapabiliriz. Ancak özellikle elektronik yüzeyler için su kullanmayın dostlar. Su ciddi manada zarar verir. Hiçbir şey bulamıyorsanız her evde mutlaka kolonya vardır. Kolonya pamuk eşliğiyle ya da kolonya kulak çubuğu eşliğiyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tozu aldıktan sonra ben elektronik temizleme spreyini sıktım devrelere ve daha sonra başka kuru bir fırçayla temizliği gerçekleştirdim. Yani sizin de bunu yapmanızda fayda olur. Elektronik olmayan bütün devreleri güzelce yıkadım, pakladım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Temizlenmiş haliyle bir hayli fark var. Şimdi gelelim her şeyi tekrar yerli yerine koymaya. Kumandasını bağlıyoruz dostlar burada. D-pad'ini ve daha sonrasında da çeşitli tuşları bağlıyoruz. Mousepad'i diyeyim. Dokunmatik yüzeyini bağlıyoruz. Tetikleri bağlıyoruz. Tetikleri bağlarken orada yer alan kısma dikkat edin. Orada bir küçük bir yaylı kısım var. O kısma dikkat ettiğiniz sürece sıkıntıyla karşılaşmazsınız dostlar. Düzgün bir şekilde temizledikten sonra da büyük ihtimal çalışmayan ya da ufak tefek gecikmeler yaratan tuş kombinasyonları ya da joystick kombinasyonları düzelecektir. Çünkü üründe herhangi bir şekilde bir sıvı teması olmadığı için, herhangi bir şekilde temizleme sırasında hani olmadık bir durumla karşılaşmadığım için bunlar temizlendikten sonra muhtemelen sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Güzelce takıyoruz, kontrol ediyoruz, herhangi bir sıkıntı yok. Vidalarını sıkıyoruz ve işlemi gerçekleştiriyoruz. Dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak adına kanalıma abone olur, videolarımı çevrenizde paylaşır, takip ederseniz memnun olurum. Aklınıza takılanları gerek Instagram'dan gerek YouTube üzerinden sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esenlikler dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.